Kalbim, sen de selam verir misin anneciğim?
Ben sana kap yapacağım.
Hadi yap bakalım. Benim oğlum size kalp yapacak.
Anne ben size kap yapacağım.
Hadi yap bakalım. <laughs> Ay Karan alemsin ya.
Asma düşmesin anne.
Düşmesin annem Ozmo, tamam.
Dikkatli olacağım anne.
Ne yapacaksın?
Dikkatli olacağım.
Bay bay Fevziye. Dikkatli olacaksın. Evet, dikkatli ol.
Dikkatli.
Peki sen kalp yapabilir misin? Sen kalp yap bakalım böyle. Yap bakalım. <laughs> Al bakalım. Hadi söyle selam. Söyler misin?
Selam.
Selam. Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Sen olsun bunu.
Evet, şarjı doğuşunun. Ne yapalım? Hı? Ne yapalım Karankuş?
Mandalina suyu içeceğim.
Ne yapacaksın?
Mandalina suyu içeceğim.
Mandalina suyu içeceksin. Ama süt içtin. Üstüne de mandalina suyu mu içeceksin? Tamam. Hadi bakalım. Hadi komşu komşu söyleyelim mi beraber? Al bakalım. Evet, oğlum sütle mandalina suyunu birbirine karıştırıyor şu anda. Bay bay Kübra. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Anne şubu aç.
Spor açayım. Yaptım anneciğim ben sporumu.
Hı?
Akşam yaparız beraber, olur mu?
Ben de yapacaktım.
Tamam, akşam yaparız. Şimdi yapmak istiyor musun?
Ben de.
Yapacak mısın spor? Ama ben yapmayacağım. Sen yapacaksan yap, tamam mı? Olur mu? Biraz piyano mu çalsam?
Anne, bana anne.
Ne anneciğim? Hı?
Hı? Buna basacaksın.
Oo. Çok iyi. Dans et hadi. Olmadı. Buna mı? Hangisine?
Yok bunu.
Hadi bas bakalım.
Yok buna basacaksın.
Dans et.
Anne.
İyi misin? Biraz daha iyi misin? Hı? Günaydın. Günaydın Karankuş. Kendine geldin mi?
Öyle gelen de olan.
Halı neyden kirlendi? Al biraz daha çekelim.
O ala ola.
Efendim?
Ala olan.
Ne olan?
Ala olan. Ala anne. Ala
Kimi arayayım?
şey ala olan.
Arı olan.
Evet.
Arı ne anneciğim?
Ala olan gelen de anne.
Pijaman mı? Evet, arılı olan pijaman kirlendi.
Annem. Neredesin anne? Nerede?
Teşekkür ederiz Emir.
Sen neredesin?
Şarjı buraya taktım anneciğim. Söyle teşekkür ederim Emir abi. Söyle bakalım. Söylemeyecek misin? Peki, söylemiyor. Huhu! Evet, kalplerimiz geliyor. Teşekkür.